Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Mizah Sokağı Part iki ile karşınızdayım. Hazırsanız videomuzu geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimlerimizi de açarsanız beni çok mutlu ediyorsunuz. Go Next demeden önce zaten bir şey diyeceğim. Go Next desem de maksimum şurada falan göreceksiniz. Bu videoda çoğunlukla yani benim facecam'im var. Her neyse. Abi Mizah Sokağı'nı Part bir yapıp bırakmıştım hatırlarsak. Bugün Part iki yapacağım. Öncelikle Mizah Sokağı'nı hiç bilmeyen vatandaşlar için hemen anlatayım. Arkadaşlar bu bir gülmeme challenge değildir. Bu bir e, başka bir, yani bu bir challenge değil, öyle söyleyeyim. Sadece komik videoları izleyip bunlara gülüp bunları yorumlamak gibi düşünelim bunu. Her neyse videomuza geçelim.
Üstüme gelen olursa kendimi çırılçıplak yapıyorum. Öyle söyleyeyim.
Ama üstüne gelinince.
He.
Burada yapmazsın öyle.
Yok. Soyunma hastalığım var testo.
Soyunma hastalığı.
Hem de kötü.
Abi adam korkmuş lan. Vallahi bak testo arkadaşlar. Hani soruyor ya burada soyunmazsın değil mi? Tereddütle sor- soruyor adam. Vallahi bak tereddütle soruyor. Sor
Amına koyayım şu lafı söyle.
Adam tereddütle soruyor bunu sorarken.
Sen benim kaslarımı gördün mü? Göstereyim sana kaslarımı.
Göster.
Bak şimdi bak planımı açayım.
Dişlerimin arası için çok güzel bir kürdan olur.
Gel V S atalım o zaman seninle.
As. Bu ciddi mi bu ya?
Gel atalım.
Kafes dövüş.
Gel yani sıkıntı yok benim için. Benim, benim şeytanlarım, cinlerim var benim. Sen ne yapacaksın bana?
Şeytanını sikeyim.
Çok güzel bir <laughs> yani diyecek bir şeyim de yok. Arkadaşlar birisi kastediyse tamam mı? Herkes ortamdan ayrılsın bak. Bak görüyor musun bisepsi? Bisepsler ileri seviye. Onu söyleyeyim. Her neyse. Devam, diğer videoya geçiyoruz.
Deodorant. Dolu mu o?
Hı.
Sık bir abi.
Çok güzel ama testo.
Abi tamam.
Kokusu çok güzel.
Ha güzel de. Bacak.
Kokusu çok güzel. Aldı şey. Nasıl bir dakika. Cümle bulmam lazım ona. Çaresizlik eki. Kokusu çok güzel.
Midenin bulandığını söyle.
Yardım edin. Yardım edin bana.
Kimse yok mu orada?
Yardım edin.
Gelin çabuk. Huriye'nin durumuna bakın.
İmdat, yardım edin lütfen. Midem, midem çok kötü.
Bu doğru ama. Bakın bu gerçek manada ciddi anlamda doğru. Abim ben dersi zaten okulu seven bir insan değilim. Yani okulu seven bir insan olsam tamam da ben okulu da sevmiyorum bir insanım. Doğru bir şey, çok doğru bir şey.
Oğlun mu?
Bu oğlumun kardeşi.
Merhaba.
Merhaba.
İsmi?
Mehmet Ali.
Taylan ben de.
Hastadır biraz, ameliyat geçirdi.
Oğlum, oğlumun kardeşi. Allah Allah abi. Oğlum bir şey diyeceğim. Acaba burada gerçekten... Bir dakika. Ee, düşünüyorum bir dakika. Baba üvey olsa oğlumun kardeşi. Bir saniye düşünebilir miyiz? Hep birlikte gerçekten bunu bir düşünelim lütfen.
Hiçbir türlü olmuyor abi. Adamın dediğini hiçbir şekilde kurtaramıyoruz yani. Dedim hani bir kurtarmaya çalışayım adamı. Ee, çıkmıyor. Bu o kadar da komik değildi ama şöyle bir şey anlatayım arkadaşlar. Ee, bizim gerçekten bizim sınıfımızda da vardı böyle. Birinci sırada değildi. Sonlara yakında da gerçekten okulda bir, e, sadece kızı iki gün mü bir gün mü ne görmüştüm. Gerçekten böyleydi. Hani nerede ne yapıyorlar hiçbir şekilde e, bilgim yok. Suriyeliydi kız bir de. Bir anımı anlatayım ben de. İlkokulda e, üçüncü, dördüncü sınıfa kadar yaptık hatta biz bunu da. Ya ben birinde falan, birinci sınıfta falan sınıf değiştirmiştim. Birinci sınıfın yarım döneminden dördüncü sınıfa kadar, yani üç buçuk yıl falan kadar zil çalıyor, içeriye geliyoruz ya. Hepimiz birbirimizle kavga yapardık, dövüşürdük. Ondan sonra hoca gelince de yerimize oturduk. Ciddiyiz bak. Ciddiyiz ne ya? Kaç kişi amına videoda. Gerçekten bak, ağız burun birbirimize girerdik. Geri zekalılıkmış yani. Niye böyle bir şey oluyor? Hiç kimsede bir şey olmuyordu abi. Kimisinin bir gerçi yok olmuşluğu var. Birinin gözü çıkmıştı. Ben birisinin gözüne parmak atmıştım yanlışlıkla. O da geri zekalı kalem soktu demişti. Geri zekalı çocuk. Her neyse. O konuyu hiç konuşmak istemiyorum. Ben birisinin gözüne böyle parmak atmıştım. Birisinin gene aynı çocuğu yere fırlatmıştım. Burnu kırılmıştı. Kırılmıştı diyeyim, kanamıştı. Ondan sonra şey vardı bizim okulumuzda. Sahte para bilirsiniz. Sahte para o zamanlar çok böyle meşhurdu bizim sınıfta falan. Hatta her yerde. Ben çocuğa sahte para vermiştim böyle şey. iki yüz elli üç yüz falan. Onu da ben satın almıyordum ha. Milletten bedava yap, millet bana veriyordu. Ben de gidiyordum millete veriyordum. <laughs> Bana verilmişti işte iki yüz elli falan. Dedim al şunu hocaya söyleme. O da tamam demişti. Geri zekalı işte.
Geçen sene tatile gittiğimde televizyonu çalmışlardı, bu sene de çalın. Anlık geldik. Günaydın uyandık. Biraz dolanmaya çıktık, sıkıldık. Anlık böyle bir yere geldik, müthiş. Huzur. Yat yat sıkıldık, biraz doğa yürüyüşüne çıktık. Çok şükür çaldırmadım ve eve doğru çıktım, ölene kadar bu televizyonlayım. Kendi televizyonumda kendimi ve kendi televizyonumu izliyorum.
Böyle insanlar, bu olay ciddi mi? Bak habere kadar çıktıysa ciddidir ya. Abi tamam hani evinizi güvene almak güzel bir şey de ne bileyim kapıları kilitlersin, pencereleri kapatırsın. Gerçi hırsız yani bu kapıyı camı da kırar da ne bileyim yani çok o, karavan al o kadar da şeysen, ne bileyim o kadar deliysen karavan al yani, evi sat.
Bunu ben yaşamıyorum herhalde ya. İnsanlar mesela şey diyor. Şam, kafalarını şampuanladıklarında, yüzlerini falan şampuanladıklarında hızlıca yüzlerini yıkayıp etrafta cin olduğunu falan düşünüyorlarmış. Bunu ben yaşamıyorum arkadaşlar herhalde. Ben ciddi yapmıyorum bunu. Çok saçma bir şey benim. Çok gerizekalıca. Niye yapayım ki, ben mal mıyım? Lan hayallerim vardı. Edit bekliyordum böyle evlilik falan. En güzel abi, boş ver. <laughs> Sondaki o balina Yunus çok güzeldi. Hı? Harbi böyle midir lan? Yani tabii çamaşır şeyinin içinde dönmüyor da yani. Karnının içinde harbiden bak. Yok ya, dönmüyordur o kadar. Ama olabilir. Çünkü sonuçta çocuk düşmesi falan ne alakası var ama. Bir yerler çok şey yapıyorlardı ya. Çocuk gerçi hala yapılıyordur belki de. Çocukları falan çikolataya bandırıyorlardı. Bandırıyorlardı deyince şey gibi şey geldi aklıma. Çaya bisküvi bandırıp onu yiyorsun ya, o geldi aklıma. <laughs> Çok gereksiz bir detaylı ama olsun. Dayımız çalıyor. Dayımız söylemeye çalışıyor ama söyleyemiyor. Konuşsa neler anlatacak adam. Abi gel şu. Şimdi geriye kalanlar arkadaşlar daha çok yazı şeklinde. Bu zorlukları nasıl aştınız? Aşamadım. Çok çok mantıklı, çok zekice konuşmuş çocuk yani şahsen. Aşağıdakilerden hangisi daima tektir? Allah. Doğru. Doğru anasını satayım. Hani bir şey diyeceğim bir saniye. Alttaki ışıklara iyi bakın. Dikkatli bakın. Dikkatli bakmanızı istiyorum. O size gir.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Şimdi o ışıkları arkadaşlar alıp böyle kağıda yırtsam. Hani tekti? Hani tekti? Bak yırtabiliyorum. Hani tekti? Ne gereksiz bir konuşma oldu bu ya. Ensar kardeşimin adı. Muhacir spiker diğer spikerin diğer anlamı bir saniye. Ensar kardeşimin adı. Dur en üstten başlayayım bir saniye. Peygamberimizin amacı Ebu Bekir Sıddık. Peygamberin amcası Ebu Talip aracılığıyla peygamberlik görevinden vazgeçmesi için kendine yapılan teklifi hayır diyerek reddetmiştir. Çok zeki. Bak ciddiyim, ben bu çocuğun öğretmeni olayım. Yüz veririm. Ha, adam evet mi diyerek reddetmiş. Geri zekalı öğretmen. Öğretmen salak arkadaşlar burada. Çocukta bir şey yok. Ensar kardeşimin adı. Muhacir spikerin diğer anlamı. İlk Müslüman isimlerini yazınız. Hazreti Muhammed. Gusül abdestini alınışını yazınız. Gusül abdesti alınır. Ya da cami çizmişler bak.
Hicretin İslam tarihi açısından önemini yazınız. Anlatılmayacak kadar çok önemlidir. elli yetiyor hocam. Kaç almış? Eksi elli. Osmanlı ordusunu şema çizerek açıklayınız. Ama bir şey diyeceğim, çok haklı bence. Oğlum nasıl açıklayabilirsin ki şema çizerek? Bir saniye. Şey mi koyacak nokta nokta acaba? Ben gerçekten soruyorum bu arada bunu, yani şaka yapmıyorum. Hilal taktiği falan mı çizecek? Ne yapacak oğlum çocuk? Gayet mantıklı bir şekilde çizmiş. Buna bence yüksek puan vermesi lazım. Hani resim dersi olmasa bile yüksek vermesi lazım. Bir de hazırlık sorularıymış. Aşağıdaki açık uçlu sorulardan verilen boşlukları, yani o kısmını boş verin, gözükmüyor çünkü. İslam'ın şartlarını yazınız. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, hacdan geri gelmek. Arkadaşlar bana kızmayın ama ben burada da bir sorun göremedim şahsen. Öğretmen olsam gerçekten yüksek puan veririm. Ne yapacak adam, hacda mı kalacak ömür boyu anasını satayım? Hacdan tabii geri gelecek. Çok zeki bunu yapan çocuk da bence yani. Ailenin reisi kimdir? Anam. Doğru. Bu da doğru. Bunda da bir yanlışlık yok. Ebesinin ki arkadaşlar ben yani e, liseye yeni geçtim. Bu sene geçtim. Ben bu konuları görmüyorum. O yüzden bu kısmı okumayı bile bilmiyorum daha. Bilmem ne ifadesinin değeri nedir? Pes ediyorum diye cevap vermiş. Çocuk çok haklı. Ben de pes ediyorum. Açık ve net yani ben de anana avradını. Ben bile şimdi liseye geçtim ya, E şıkkı da mı geldi? Allah belalarını versin. Ortamda espri, ortamda espri yapınca ben, espriyi kimse anlamayınca ben, Putin'i vuran nişancı. Harbi oğlum. Neyse o konu hakkında hiç konuşmayalım. Oraya girmeyelim. Boş verin. Bu kedi bile yani daha iyi vurdu. On, vururdu. Ondan eminiz. Sen bir de köpeği gör. Tabii ya, köpek köpek daha kötü haldedir yani kesin. Kesin. Arkadaşlar videolarımız bu kadardı. Mizah Sokağı Part iki videomuz bu kadardı. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.